Cruise kontrol kullanarak aracınızda %20 yakıt tasarrufu sağlayabilirsiniz. Nasıl mı? İşte konunun uzmanı burada. Şimdi testteyiz. Konuyu değerlendireceğiz. Hadi buyurun. Ve testimize başladık arkadaşlar. Cruise kontrol yakıt tasarrufu sağlar mı? Nasıl sağlar? Hangi şartlarda sağlar? Nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunları şimdi konuşacağız. Araçlarda artık neredeyse standart donanım olarak sunulan bir özellik. 3 tane önemli vaat ettiği konu var. Bunlardan bir tanesi yakıt tasarrufu sağlar mı? Sağlar. Bir tanesi konfor. Çok da tartışılmaz bir özelliği.
Tartışılmaz.
Bir diğeri de motor sağlığı açısından da cruise kontrolü kullanmayı tavsiye ediyoruz. Arkadaşımız, değerli meslektaşım. Hocam hoş geldin.
Hoş buldum.
Tanıyalım seni.
Ben Metin Yalçınkaya. Bir devlet kurumunda makine mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Evet.
Aracımızın AFR ayarı için İstanbul'a geldik. Daha öncesinde tavsiyelerle, arkadaşların çok ısrarla tavsiyesiyle tabii sizin yanınıza geldik.
Evet.
Özellikle de tanışmak istedim. Bu sayede hem cruise kontrol sistemi hakkında ayaküstü konuşurken bir video çekelim fikrine vardık.
Evet.
Şimdi de buradayız hocam.
Kesinlikle. Arkadaşlar size cruise kontrol konusunun hakikaten de tam profesyonel bir araştırmacısını buldum, getirdim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi bu nereden geldi? Cruise kontrolü araştırmak, bu konunun üzerine yoğunlaşmak nereden geldi aklına?
Bir tır şirketi filosunda çalışırken orada tabii ağır vasıta araçlar için yakıt tasarrufu olmazsa olmazdır.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bir günlük seferde, yani bir günlük seferde, yani yaklaşık 1000 kilometrelik bir sevkiyatımızda biz maksimum, minimum daha doğrusu 250-300 TL'lik yakıt tasarrufu sağlayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Bunun için şoför arkadaşlar da bir nebze yardımcı olmak adına tabii mesleğim de gereği biraz da merak da uyandı.
Evet. Evet.
Bunun hem üniversite kayıtlarında bazı parametreleri araştırarak, yerel şoför arkadaşlardan bazı bilgileri alarak, gerekse ben bizzat araç üstünde kendim test ederek bazı saptamalarda bulundum. Tabii bunun için de arabanın motor devirlerini ve tork devirlerini öncelikle esasen uyararak, arabanın kimliğine, karakterine uyarak bu testlerimizi yaptık.
Kesinlikle bu araştırmayı yaptın, firmaya da ciddi bir tasarruf elde ettirdin belki.
Kesinlikle.
Patron biraz para verdi mi ondan sonra?
Patron muhakkak sevindi, verdi ama şoför arkadaşlar çok memnun olmadı.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Çünkü zamandan epey bir kaybettiler yani. Ve bir sorumluluk da bindi.
Aynen öyle. Arkadaşlar cruise kontrolü tahmin ediyorum biliyorsunuzdur. Aracın sabit hızlarla gitmesini sağlayan ve pek çok araçta standart donanım olarak sunulan bir özellik cruise kontrol. Şimdi biz bununla ilgili sosyal medyada bir başlık açtık. Cruise kontrol yakıt tasarrufu sağlar mı diye yorumlar çok farklı geldi. Kimisi hiç sağlamaz dedi. Kimisi bazı durumda sağlar, bazı durumda sağlamaz dedi. Kimisi evet yakıt tasarrufu sağlar dedi. Dolayısıyla görüşler çok çok farklılık gösterdi. Hocam cruise kontrol yakıt tasarrufu sağlar mı?
Cruise kontrol yakıt tasarrufu sağlar mı? Cruise kontrol uygun kullanımda kesinlikle yakıt tasarrufu sağlar.
Evet.
Hatta bu yakıt tasarrufunu %20 %25'lere kadar çıkartabiliriz. Tabii biz bunları tespit ettik ve denenmiş, onaylanmıştır. Bizim tarafımızdan tecrübe edilmiştir.
Aynen. Kesinlikle. Peki hangi durumda yakıt tasarrufu sağlarız? Yani yol şartları, arabanın kullanım şekli nasıl olmalı ki biz yakıt tasarrufu sağlayalım cruise kontrolde?
Tabii cruise kontrolün kullanılması için öncelikle bir otoban, bölünmüş yol veya fren, arabamızın optimum devrinde hızlanacağımız hızda rahat bir şekilde hareket ediyor olabilmeliyiz ki cruise kontrol sistemini öncelikle aktif edebilelim.
Kesinlikle frene basma şansı olan bir yerde dur kalk trafiğinde falan zaten kullanılmıyor, devreye girmiyor.
Aslında çok profesyonel insanlar da bu sistemi kullanabilir ama o işin içerisine girersek işler biraz daha dallanabilir.
Evet. O zaman biz otobanda sabit gidebileceğimiz bir yolda kullanabiliriz.
Bölünmüş yollarda.
Nasıl kullanmamız lazım?
Hocam şimdi bu cruise kontrol sistemini nasıl kullanıyor senaryolarından başlamak gerekirse düz yolda, yokuş yukarı harekette, yokuş aşağı hareketlerde bu olayı biraz daha kes böl parçala tarzında işleyebilirsek biraz daha faydalı olacak.
Evet. O zaman önce düz yoldan bahsedelim.
Düz yoldan bahsedelim.
Evet.
Düz yolda cruise kontrol sistemiyle yakıt tasarrufu sağlamamız için, gerçi her iki durum için de geçerlidir bu.
Sağdan.
Aracımızı iyi tanımamız gerekiyor. Aracımızın optimum motor devrini belirlememiz gerekir.
Kesinlikle.
Ve sabit bir hızda hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Tabii burada şu soru sorulabilir. Biz hocam bu aracımızın optimum motor devrini nasıl bulacağız?
Hı.
Bunu araçlarımızın kataloglarında bulunan tork eğrilerini yorumlayarak bulabiliriz.
Hı hı.
Tabii bu biraz da hesap kitap isteyen bir iş. Her insan bunun üstesinden gelemeyebilir ama biraz da geleneksel bir çözüm üretebilirsek aracımızın yol bilgisayarında bulunan anlık yakıt bölümünden faydalanarak düz bir yolda
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
aracımızın son vitesinde olacak şekilde
Yani en yüksek vitesi atacağız ve deneyeceğiz.
evet, kesinlikle.
Yani hangi hızda en minimum yakıtı yakıyoruz, bunu bulacağız önce.
Tabii. Bunu bulacağız. Nasıl bulacağız bunu da? En yüksek viteste 70 ila 120 saatte 120 kilometre hızlarda, sabit hızlarda bunu deneyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve yakıt tüketiminin en az olduğu hıza karşılık gelen motor devri bizim optimum ve en verimli motor devrimiz. Şunu özellikle belirtmek isterim hocam ayrıca. Bu devir turbolu, benzinli ve dizel araçlarda teori olarak kabul edilebilir bir durum olur. Ama atmosferik tip benzinli araçlarda kabul edilebilir bir durum değildir. Neden? Çünkü atmosferik tip benzinli araçlar torklarını çok yüksek devirlerde sağlarlar.
Evet.
Ama bizim söz konusu konumuz maksimum yakıt tasarrufu olduğu için bu konuya istinaden bu teorimiz geçerlidir.
Hı hı. O zaman atmosferik motorlu araçlarda hangi devir uygun?
Tabii hocam bu beygirlerine ve torklarına göre değişir ama dediğimiz sistem uygulanarak o deviri
Hı.
Daha rahat bulabiliriz yani. Şu devirdir demek yanlış olur yani.
Kesinlikle. Ya bu araca göre değişir.
Kesinlikle.
Tekerlek çapı bile etkiler. Pek çok faktör var işin içerisinde.
Muhakkak.
Dolayısıyla en az yaktığımız devri ve hızı bulduysak demek ki düz yolda böyle mi kullanacağız?
Kesinlikle. Kesinlikle aracımızın zaten sahibiyiz. Bu devri bir kereye mahsus deneyerek kullanabiliriz. Her daim geçerli bir devirdir bu.
Evet, düz yolu anladık. Şimdi rampa çıkış.
Rampa çıkış cruise kontrol için çok önemli. Yakıt tasarrufu içinde.
Evet.
Çünkü araçlar yokuş yukarı çıkarken en fazla yakıt yakarlar.
Hı hı.
Ve buna bağlı olarak da maksimum yakıt tasarrufu sağladığımız yer de yokuş yukarı harekettir. Bunun için yokuş yukarı hareket bizim için çok önemlidir.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi bu durumu bir senaryoyla anlatmak gerekirse düz bir yolda gidiyoruz, önümüzde bir rampa var.
Hı hı. Hı hı.
Rampaya yokuş yukarı harekette önemli olan iki adet unsur vardır. Bir, sabit bir gazla çıkmak ve uygun motor devrinde vites değiştirmek.
Hı hı. Evet.
Biz düz yoldan geliyoruz. A noktasına gelene kadar optimum motor devrine karşılık gelen hızla gaz pedalını sürücünün kontrolünde olacak şekilde, özellikle belirtiyorum, cruise kontrol iptal.
Hı hı.
Sürücünün kontrolünde olacak şekilde A noktasına, yani başlangıç noktasına geldik.
Evet.
Bu gaz pozisyonumuzu A noktasından C noktasına kadar koruyacağız hocam.
Evet. Biz hangi hızdan çıkmamız gerekiyor peki rampayı?
Rampayı optimum devrimize karşılık gelen hızla çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bu da Türkiye şartlarında üretilen araba, yani Türkiye'de kullanılan arabalarda genellikle saatte 90 km hız oluyor.
O zaman şöyle diyelim, siz normal düz bir yolda atıyorum 2500 devirle optimum hızı buldunuz ve en az yakıtı buldunuz. Düz viteste 2500 devirde.
Evet hocam. Aynen.
Rampayı çıkarken de o zaman 2500 devirde hangi hıza tekabül ediyorsa o şekilde mi çıkacağız?
Aynen. Gaz pedalımız konumunda aynı şekilde olacak rampa bitene kadar.
Ben 2500 devirde cruise kontrolü tutacaksam, sabit tutacaksam yani buna ne gerek var? Ben kendim zaten 2500 deviri ayarlayabilir, götürebilirim arabayı. Cruise kontrolden tasarruf nasıl elde edeceğim ki? Yani neticede ben kendim de 2500 devirde kullanacaksam arabayı.
Hı hı.
Cruise kontrolün esprisi ne burada?
Hocam konuyu açıklayacağım. Sonunda soracağım ikna oldunuz mu diye. Anlaştık mı?
Evet, evet anlaştık.
Şimdi araç hareket halindeyken çeşitli ve değişken sürtünme kuvvetlerine maruz kalacaktır.
Evet. Evet.
Ve bu değişken sürtünme kuvvetleri yanma odasına gönderilen yakıtın da değişkenlik göstermesine sebebiyet verecektir.
Evet.
Ama bu durumu en uygun zamanda ve en yakın, en uygun miktarda yanma odasına gönderecek olan sistem cruise kontrol sistemidir. Biz cruise kontrol sistemi kadar bunu uygun bir zamanda anlayıp ve yanma odasına uygun miktarda yakıtı gönderemeyiz.
Evet. Peki bir de rampa aşağı inişten bahsedelim.
Rampa aşağı iniş olayı. Şimdi rampa aşağı inişlerde maksimum yakıt tasarrufunu cruise kontrol kullanarak nasıl sağlayabiliriz?
Evet.
Tabii bu durumu açıklamadan önce cruise kontrol nedir, hız limitleyici nedir, bu konu hakkında ince bir bilgi vermekte fayda var hocam.
Tamam. Hı hı.
Cruise kontrol sistemi aracımızın sabit bir hızda hareket etmesini sağlar.
Evet.
Hız limitleyici sistemi ise düz yolda giderken aracımızın gaz kelebeğinden yakıtı Yakıtı keserek limitlediğimiz hızı aşmamamızı sağlar.
Hı hı. Evet.
Yokuş aşağı dik inişlerde özellikle manuel vitesli araçlarda görsel veya işitsel ikazlarda bulunur. Ama hızımızı istediğimiz değerlerde tutamaz. Hızımız artacaktır.
Evet.
Genel olarak böyledir. Ama otomatik vites ve teknolojik araçlarda bu otomatik vites araçlarda aracı kompresöre bindirerek o hız limitlerinde, o limitlediğimiz hızda tutacak veya o da yetmiyorsa fren balataları yardımıyla istediğimiz hızda tutacaktır.
Evet.
Şunu özellikle altını çiziyorum.
Kesinlikle.
Cruise kontrol sistemleri yokuş aşağı frenleme yapmaz. Ama çoğu arkadaş bu konu hakkında bazı bilgiler veriyor, konuşuyor.
Hı hı.
Yorumlarda gördüm sizin attığınız linklerde.
Hı hı.
Ha, cruise kontrol sisteminde hocam iniyoruz ama aracımız sabit, hızı sabit kalıyor. Araba kompresöre biniyor. Doğru. Araba biner.
Biner.
Doğru.
Ve o da bir frenleme yapar.
Frenleme yapar.
Evet.
Hızdan eğer trafik müsaitse o hızdan bir kaybımız olur.
Evet.
Tabii bunu cruise kontrole yormak çok doğru bir yaklaşım olmaz.
Evet.
Peki araç bu kompresör işlemini yaparak araç hızımızı neden yavaşlatıyor?
Evet. Hı hı.
Bunun iki ana sebebi vardır.
Hı hı.
Bir, araç cruise kontrolde otomatik pilotta olduğunu varsayarak daha güvenli bir iniş sağlamamız için arabayı kompresöre bindiriyor.
Hı hı. Evet.
İkincisi ve en önemli madde motorumuzun yağlama mekanizması, yağlama ekipmanının sıcaklık derecesi yokuş aşağı inişlerde araba çok serin, rahat bir şekilde ineceği için yağımızın ısı derecesi de düşecektir.
Evet. Evet.
Yağımızın ısı derecesi düşmesi demek yağımızın viskozitesinin artması, buna bağlı olarak da motorun yağlama sisteminin yeterince yapamayacağı anlamına gelir ve bu da sürtünmelerden ötürü bazı deformasyonlara mahal verebilir hocam.
Kesinlikle. Zaten şimdi konuşmanın başında dedik ki cruise kontrolün sağladığı avantajlardan bir tanesi de motor sağlığı, motorun saatli çalışması. İşte burada rampa aşağı inişlerde özellikle devreye giriyor ve gerçekten de bu yağlama açısından da pek çok avantaj bize sağlıyor.
Evet. Hı. Evet hocam.
Aracımız E200 Mercedes.
Evet hocam.
AFR ayarı için geldi değerli kardeşim. Yaptık. Nasıl buldun?
Samimiyetimle söylüyorum bunu.
Evet.
Yan yana oturduğumuz hani yüzünüz burada diye söylemeyeceğim bunu.
Evet.
Gerçekten ciddi derecede arabamız ataklaştı.
Değil mi?
Güzelleşti yani.
Kesinlikle.
Çekiş arttı.
Arkadaşlar ben konuyu çok net anladım. Cruise kontrolü ile ilgili nasıl kullanmam gerektiğini şu anda biliyorum. Ama sorularınız varsa lütfen arkadaşımıza soralım. Videonun altına kendisi de yorum yapacaktır. Bütün merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Diyelim değerli meslektaşıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki tanıştık seninden.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İlerleyen günlerde yine inşallah farklı konularda konuşmak üzere diyelim.
Sağ olun. İnşallah.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aracınıza iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.